Merhaba arkadaşlar, Umikids'e hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, Umikids'e hoş geldiniz.
Bugün gülmeyeceğiz, değil mi? Gülmek yok. Bugün bugün naletiz, nemrutuz.
Gülmek yok bugün.
Gülmeme challenge yapacağız ama senin <laughs> senin gülüp gülmediğin belli olmayacak.
Gülmeme challenge.
Gülmeyeceğiz. Türklerin anlayabildiği espriler.
Yani sadece bizim güleceğimiz.
Evet. Türk sen gülersin.
İşte sadece Türklerin, he, Türk sen gülersin.
Gülme, gülmez. O zaman gülmezsek Türk değil olacak bu. Saçma oldu.
Türk dahil olacak o.
Türk değil oluyor. <laughs> İzleyelim mi?
Şimdi başlayalım.
Başlayalım mı? Başlıyoruz.
İlk videom
Not edelim şeyleri, videolarımızı.
niye yazıyor? Ha.
Bu bir dakika, hangi video? Evet, e, ilk videomuz bacak kızartma mı bu?
İsmini söylemeyelim bence.
Nedir ya? Hı?
Bacak kızartmaca.
Saçma.
Bakalım.
Ellerinde de sopalar.
Aa.
Ha, eline vuracaklar değil mi onu?
Yani onlar... Aa! Adam ayaklarına böyle böyle vuruyor.
Hı.
Onlar da adam vururken eline vurmaya çalışıyorlar sopayla. Sopalar da cidden sopa yani.
Gülmek yok. Gülen öler.
Öyle.
Gülersen ölersin.
Bacaklar kıpkırmızı. Bacakları kıpkırmızı.
Bacaklar kıpkırmızı. Hii, haşlanmış bacakları gerçekten. Bunlar nasıl gülmüyor ya?
Adam vallahi doğal yetenek böyle böyle. Bu videoyu çekelim, biz de çekelim böyle çat çat çat.
Ay geç, gülmedim. Ben gülmedim.
Ben de gülmedim.
Geç videoyu.
Yani saçma, niye balon balonu şişirirsin ki?
Ama şişmiş. Bu normal balığı da böyle zaten bu hali. Değil mi?
Evet.
Ne bu?
Bu da ne bu? Bal dök yala gerçekleştirdik.
Ay yapma. Ee,
Iı, adamın adamın sesim biraz kötü çıkıyor olabilir.
gerçekten mi? Ay ee.
İğrenç.
Yıl, ee. Gülmüyorum. Bakmıyorum. Hmm, saçma ya.
Aa, durdurdum yirmi dördüncü saniye. Ne dedi biliyor musunuz? Ben dinlediğim için. Dur hepsini yalama da ben yalayayım da birazını da dedi adam.
Ay kapat. Bu gülmek değil, iğrençlik olmuş.
yirmi dördüncü saniyede.
İğrenç olmuş.
Niye yani? Duyuyorsun değil mi?
Beşiktaş'ın hikayesi büyük bir sevdaydı. Siyahla beyazdı büyük aşkın adı. Oh yeah!
Gülüyorsun.
Evet.
Burada çarşı vardı, çılgın Beşiktaş'a büyük bir aşk beslerdi.
Gülersen ölersin.
Yandakiler çok güzel.
Da giderdi.
Taraftar İnönü'ye her maç gittiği gibi tarihi yazmasını da bilirdi. Namağlup şampiyon olduğu gibi.
Değiştir.
Oh yeah!
Bitsin bari lütfen.
Değiştir.
Vardır planı taraftarı.
Bu arada e, benim de göstermek istediğim bir şey var arada, gösterebilir miyim?
Ne o?
İsmi özel şarkı yapıyorlar yani.
Ha.
Onlardan komik bir şey açacağım. Abdülcebbar.
Uzun. <laughs> İsim çok uzun da ondan.
Abdülcebbar.
Bu kız çok güzel söylüyor.
Mutlu olsun Abdülcebbar.
Bayılıyorum. Seninki de kısa geliyor. Mira, Mira diye uzuyor ya.
Abdülcebbar.
Ay teyzenin ödü patladı. Ay bunu görmüştüm.
Gülmek yok. üç on ikide durdurdum.
Bunun şey sonu sonu. Evet yani şey yuvarlana kadar haberi yok.
Evet. Bu arada şey ekranda güldüğümüz için.
Sonraki şey
Hayır şey değil. E, çaydanlık şakası yapması komik değil.
sonra sonra küfür ediyor <laughs> amca.
Salak kırıyor.
Geç bakayım. Ay ya bunlar da gerçekten Türk şakası, eşek şakası yani. Bunlar ne şimdi? Eğlence.
Böyle çok.
Birbirlerine vuruyorlar çat çat. Yanakları kızardı. Aa,
Bütün izleyicilerin herkesin içinin yağları erir var ya.
Gülecek bir şey değil mi ama?
fotoğraf.
Ben bundan gülerim.
Ama bu fotoğrafı nereden bulmuşlar? Ben ona takıldım. Ve şey yani yazık ya. Çok da gülünecek bir fotoğraf değil bu. Ha? Ya da komik olsun diye çekmişlerse komik. <laughs> Robot. Ana haber bülteni ha. Ama o robot. Ha? Büyük ilgi.
İnsan görünümlü robot mu?
<laughs> Gülmüyorum.
Bu robot işte.
<laughs> Bunu da gerçekten Türklerden başka kimse yapamaz. Gelinlik dükkanı. Gelinlik dükkanında gelinliği ortaya almışlar.
Dur bir altı.
Abiye elbiseler hep birlikte dans ediyorlar.
Onun, hayır, onun içinde bir insan var herhalde. Mankeni böyle böyle yapıyor.
Herhalde çünkü zor iş yani o böyle mekanizma değil. Altına girmişler herhalde vitrinde. İyi fikir. Gelinlikçilere duyurulur. Bu fotoğraf Darbuka'nın, evet, ne işi varmış Darbuka'nın çocuğun kafasında ya.
Hiçbir.
Eğer hani ay çok tehlikeli gerçekten. Sakın böyle şeyler denemeyin. Sıkışıp kalıyor.
yedi sekizde durdu.
Bir tane daha öyle bir şey vardı.
Ne bu?
Sıkışıp kalıyor kafasının şey demiri kesiyorlar ki demiri açıp çıkarabilsinler ama tehlikeli yani o demir kesilirken çocuğun kafasına bir şey olabilir.
Ha. Evet. Açıyorum.
Temizlikten bıktığı evi yaktı. Oh.
Bayağı da yakmış yani.
Sakın böyle şeyler yapma. Temizle daha iyi. <laughs> Ev yanacak. <laughs> Evsiz kalmak daha mı iyi? Ay ne yapıyor? Yoga, yoga yapıyorlar. Ne yapsın ya? O zannetti.
Durdurdum bir kamerayı şey.
Ha? <laughs> Sen yoga yap. Ben de dua edeyim. Aynı şey aslında. <laughs> Yolda şey yapıyorlar. Yoga ne yapsın?
Meditasyon yapıyorlar.
Çocuk da girmiş dua ediyor.
Çocuk mu?
Adam yani. <laughs> Ay bu komik ya. Golgi cisimciği yani böyle anlatılamaz.
Bu yüzden arkadaşları ona Gol Gizem diye lakap takmışlardı. Ancak bir süre sonra
Buna gülünür ama yani.
Bunu evet bu ay. Ya valla ben böyle yani tam aklımda kalır ama böyle aklında kalmasın. Şey saçma bak, biraz daha seyredince ben seyrettim bunu. Şeyler saçma. Bu şimdi gelecek, söylemeyeyim.
Er asker.
Erler. Ha zar. Bak şimdi. Sen şimdi böyle imgelesen bunu. Ben sana kulak zarı dediğimde, kulak zarı dediğimde gözüne bu gelmez mi? Zar, vücut yapısı falan zar.
Tabii o gelir.
Böyle zar atmaktan gelecek aklına yani. Saçma. O zar o zar değil. Çünkü erler, zarı ağzına atmak. <laughs> Ay Mira bunu kapat ya. Buna bir de sonrasında midem bulanıyor.
Kapatamam. <laughs>
Vallahi midem bulanıyor. Gülmek değil. Bak şimdi ya, kutuya dolduruyor falan. Mukos mu sümük. <laughs>
Sel gibi akan göz. Bir de çok güzel anlatıyor.
Sel. Neydi sel? Sel, selden.
Selüloz.
Selülozu selden aklınıza gelecek.
Selüloz.
Sel dedim mi aklına selüloz mu gelecek şimdi?
Hayır.
Benim bu paket gelecek gözümün önüne.
<laughs>
<laughs> Sel deyince bu sümük paketi gelecek gözümün önüne.
Kova olur.
Salya paketi, sümük paketi. <laughs> En komik buydu ya. Buna güne.
Kova full. Koful.
Koful koful. Dev kapat ya.
Diğerini açıyorum. Fotoğraf olduğu için durdurup bakıyorum.
Fotoğraf neymiş bu?
Bir yıl stada girmeme cezası bulunan Deniz Spor taraftarı vinç kiralayıp maçı stat.
Bir. Gerçekten iyi akıl. <laughs> Gülme. Değiştir. Türk aklı Türk. Türk aklı yapar bunları gerçekten. Fotoğraf mı?
Video.
Video. Bas bakalım. Neymiş bu? Hı.
Oynuyor.
Ne yapıyor?
<laughs> Videodaki aynısını.
Kılıç elindeki.
Kapı kesme sahnesi iğrençti.
Allah kahretmesin. Kendi yaptı gibi mi gösteriyor? Hani hesap. Allah zevk alıyor bir de bundan.
Durdurdum üç kırk üç, üç kırk dörtte.
Gerçekten Türk. Başka hiçbir yerde göremezsiniz. O neydi ya?
O ne ya?
Adana Belediyesi'nin e, at arabasını yasaklamasını üzerine, at arabasını yasaklaması üzerine suda e, yürütmüşler atı.
Ha. At nasıl, suda mı?
Suda at. At siki. At siki sistemi.
At jet ski de. Aa.
<laughs> Suda.
Gerçekten at nasıl gidiyor orada?
beş elli altıda durdurdum.
Ne diyorlar buna ya?
<laughs>
Aa.
Şey demişler.
At nasıl gidiyor? Jet ski yerine?
Herhalde boyu kadar.
Ha?
Boyu kadar suda zaten.
At zavallım ya. Nasıl yürüyor yani buna?
Hayır şey demişler. Madem karada yürütmemize izin vermiyorsunuz biz de suda yürütürüz mü demişler yani.
Ay çok saçma. Yazık bu yani. Gülünesi de ata yazık günah. Ay zaten atlara yazık diye yürütmüyoruz yolda.
Hayır yani. Evet.
Allah'ım yarabbim vallahi gel.
<laughs> Araba kullan sen de.
Gelmez aklına.
Aynıymış.
Dur bakayım.
Aa.
Vallahi at zavallı yürüyor ya suyun içinde.
<laughs> Çok saçma ya.
Aa, bu saçma videolara girermiş. Aa, çok enteresan. İlk defa gördüm bunu.
Manisa'da beleş olarak dağıtılan macun.
Ay inanmıyorum gerçekten mi? Böyle bir video var. Şey Mira, maymunlara da mandalina dağıtıyorlar. Maymunların ne kadar asilce gidip ma- mandalina aldıklarını biliyorsun değil mi? Hepsi gidip tek tek mandalina alıyor. İnsanlara verilince niye böyle oluyor ya?
İnsanlar.
Ay yarabbim yazık yani. Halbuki bak burada insanlar birbirlerine bir de zarar veriyorlar yani.
Adam.
Al bir, bir, bir şey, bir kova git. Ne, ne veriyorlardı, bu neydi?
Macun veriyorlar. Kadın zaten bir kova almış ve şey diyor.
Macun.
O çok değil mi teyze sana diyor. Ben iki ben iki kova alacağım da diyor.
Bir de ne oluyor onlar sonra biliyor musun? Yazık böyle kapış kapış alıyorlar. Evde yenmiyor. Çöpe gidiyor bir de, daha da günah. Bırak ihtiyacı olan yesin işte. Ay böyle mantıklar işte saçma vallahi ya. Geçen gün yine geldi o maymunlar. Portakal, mandalina.
Muz tamam mı? Koymuşlar ortaya. İnsanlara diyorlar ki alın diyorlar. Tamam insanlar böyle
Kapış kapış.
birbirlerinden çekiyorlar.
Evet.
Maymunların bir sürü maymunun önüne muzu koyuyorlar böyleler. Bir tanesi gidiyor böyle yapıyor bak.
Tek tek.
Alıyor şeyiyle eliyle azıcık alıyor ve gidiyor hepsi.
Evet, evet.
Tamam mı? Bir muzu yani bir muzu kırk maymuna paylaştırıyorlar böyle böyle.
Evet öyledir.
Alıp gidiyorlar.
Selçuk, hanimiş benim oğlum?
Hanimiş benim oğlum bir.
Selçuk, hanimiş benim oğlum?
Çok tatlı.
Bebek gibi.
Selçuk, hanimiş benim oğlum?
Selçuk mu dedi o?
Selçuk, hanimiş benim oğlum?
İsmi Selçuk. Hanimiş benim oğlum?
Güzelmiş o.
Hanimiş benim oğlum?
Ya ya ya, şe şe şe.
T T T Ş Ş Ş dedi.
Ay yavrum benim ya. Canım.
Ayakta zıplıyor.
Gülüyorsun sen. Sen her şeye güldün. Ben gülmedim.
Ama yani.
<laughs> Hmm.
Bu çocuk herkese tokat atıyor.
Gülmeyeceğim.
Tekrar etti.
Aynı çocuk mu bu?
Hayır. Hayır.
Çocuğa gel gideceğiz diyor böyle çocuk.
Tekrar etti. Hayır.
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 Sen duymuyor musun?
Ay Allah'ım ya.
Böyle böyle yapıyor. Yapıyor çocuk. Bu kadardı videolarımız. <laughs> Çocuk.
Gülmedim ben, başardım bence.
Yalnız bir şey bir şey göstereceğim.
Gülmedim.
Dur öyle bak. Ellerini böyle yap. Bana dön biraz.
<laughs> Bu ne? <laughs> Burnu kızı.
Böyle vuruyor. Böyle vuruyor.
Bitti değil mi videolarımız?
Evet.
Neyse ben gülmedim çok ya. Ben kazandım bence. Sen güldün her şeye.
Gülmedin mi?
Gülmedim. Gülmedim. En, en çok şey gül, gülebileceğim şeydi bence o. Gelinin elinden tutmuş abiye kıyafetler dans eden.
Yok ya, o kadar komik değildi.
<laughs> Evet.
Bence en gülebileceğin Golgi cisimciydi.
Ah, korkunçtu. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Yeter bugünlük bu kadar. Bugünlük de bu kadardı. Senin eski videon. <laughs> Bugünlük de bu kadardı. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.